Strike me thunder.
Selamlar sevgili arkadaşlar. Ben karşınızda Yasir Hamza. Bugün sizlerle birlikte e, dört kişi military atlıyoruz. İyi bir maç olması dileğiyle iyi seyirler. Hadi bak. Lan oğlum. Çekten.
Abi, abi yürüyorsun işte geliyor abi. Sen kesin abi ya. Abi, abi hep Yasin'in gibi diye botlar geliyor abi ya. Abi abi bu kadar bot. Abi nerede bu?
İpne sen gümüş beşsin.
Benim bir tane farkım var.
Burayı dıtlarız Allah Allah.
Ananı bayılma abi.
Allah rahmet eylesin.
Aha Scar.
Abi bu adam. Gençler yürüyün.
Ben çektim.
Senin ne?
Lan U M P'yi versene. Ahmet U M P'yi niye alıyorsun?
Apo'nun hesabına ne istiyorsun?
Aldım ki.
E istemez dedi.
Ucuza sattım.
Apo kaçı sattı? Ha?
Kaç sattık ama?
Abi birileri var.
Kardeş mi?
Apo Allah belanı versin. Ma kim alacak? Ya hayır, mama sıfır lira dersen alacak kesin ya.
Abi.
Mallar bak ya.
Adam var adam.
Sikerim adamı götür sikiyorum.
İlla
Aha M dört yüz on altı.
Geliyoruz. Konuşturma.
Ben alırdım o zaman.
İstiyorsan Ya benim gitsin şimdi.
Apo eli peşin aldı. Ben size yazdım abi. Şey almayacağım. Abi o A K P'yi almayacağım. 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 Salak niye laf yapıyorsun o zaman mama?
Mehmet yap yapma.
Abi kendine yüz elli lira, yüz lira kartı değil lira lira. Alacak var mıydı Mehmet Allah yüzü?
Aldım.
Adam var oğlum burada.
Bu adam orada yaptım var. Ne oldu? Adam nerede mi?
Ben de vardım. Geberip gittiğinin belediyenin çağırdığının vermesini
Burada, burada gerçek adam var, bana çok oldu.
Aa şurada bir tane daha buldum.
altı x abi.
Şuradan bir tane daha buldum.
Apo sana geldim.
Mehmet
Kaç tane var acaba?
Lütfen ya. Adam burada. Bak korkuyorum.
Apo sana gel. Brawl Stars oynuyoruz.
Aa benim bir tane var lan.
altı x var ya.
Bana versene.
altı x var ya.
Tövbe estağfurullah.
Tövbe. Tövbe. Nerede abi gösteriyor.
Numara gelmedi. Nunu değil onun adı. Nani.
Niye diyor ya? Bir zaman
Güle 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 gel.
ben çok oynamak.
Apo geri dön abi, geri dön.
Aha bu ne?
Nani oynuyor.
Niye geldi?
Geliyorum beyler geliyorum.
Adam var, nereye gidiyoruz?
Hayvan gibi oluyor. Bir de level. Yani bir level.
Abi altı spreyimi görmek istiyor musun?
M dört bıraktığım mermi sıfırdır.
Abi bomba attım buraya kaçın vallahi billahi.
Apo adam geliyor, Apo adam geliyor.
Bomba attım. Oraya bomba attım Yasir kaç.
Nerede?
Kaç yaşınız var?
Burada burada.
Ya nerede adam?
Yüzde yüz burada. Adam gördüm. Koşarken gördüm.
Bottan mı?
Görevleri Benim de beş yaşım var lan.
Bu, bu nasıl oluyor?
Abi sana şimdi bana M dört verir misin?
Adam öyle patlıyor mu?
Adamı da.
Hayır. Abi bu ne?
Mermi vermezsen
Çok kötü bir ama bu. Ben gideceğim abi. Next'ten ben daha iyi.
Bir tane kız, ay kızım ben keşke kutu açmadan demedim.
Tamam.
Abi verir misin bana?
Ya kırkı yirmi beş. Ama kontrolü zor olmuyor.
Tamam ver sen ben silahla kaç para verir
B K S var burada.
Lan bende hiçbir şey, hiç kill bile yok ki.
misin? Ben de beş yaş var.
Bu oraya güzel dolandırıyor.
Kaç kişi var?
Beş.
Geri git.
Ya
Beş bak.
Neredesin oğlum sen?
Aha bu onun beş yaşı ama. Biz gidiyoruz.
Yer yer olarak neredesin oğlum?
Biz gidiyoruz oğlum abimle da.
yapma oğlum oraya adamlar.
Abi. Ben benim yani.
Şimdi
Bende sıfır leş var abi. Sıfır artı sıfır.
Oğlum botlar etrafıma toplandı hepsini teker teker.
ya bana
Küfür etmeyin.
ver lan telefonumu. Şöyle.
Başlattın mı?
Oğlum küfür etme bak çocuk.
Hadi ya.
Sonra bir de bip sesi koymaya çalışıyoruz.
Kaç yürü. Ya nereye gidiyorum?
Lan küfür etme!
Yapma lan!
Arkadaşlar bunların adını özür dilerim.
Vurdum başına ya.
Seviyorlar bunlar.
Evet arkadaşlar sövüyorlar. Sövüyorlar.
Abi şunu alın ya çok ağır. Mehmet şunu git.
Aa ya, aa ya.
Veremde oldum ölüyorum ben.
Nerede
Ölümcü abi
Hadi gidelim.
Bekle. Dur, Odam tutuyor.
Aa, dur dur dur.
Bırak hayvan.
Dur.
Biraz kaç.
Sus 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 sıçıyorlar. Lan oğlum dur! Bu maç bitsin seni burada yatıracağım. Bak oğlum videodayım, beni söylüyorsunuz. Bir ses koyarım oğlum, ne olacak?
Bip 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 bip.
Bende var mı?
Ben ne yapayım? Buraya çekemezsin dedi.
A V M aldım.
Güzel. Bip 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 olur.
A V M
Karı mı istiyorsun?
Kar doksan sekiz diyor oğlum.
Yok.
Aaaa!
Ne oğlum ben de karı dedim işte, kar doksan sekiz.
Kar doksan sekiz diyor.
Karı doksan sekiz.
Ben
Nasıl çaldın oğlum bunu da ya?
Biraz çok kuru.
Yok lan yok.
Sessizlik olmalı.
Oğlum hep botlar var lan oyunda.
Bot, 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 tot, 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 bot, tot, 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 bot, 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 bot. Öldürmedim madem. Ha olmuş şimdi. Tamam az kasabiliriz. Savaş çabuk savaş. Savaş abi. Yendiğim zaman da olacak görünüyor.
Mehmet Clash of Clans oynuyor abi.
Evet arkadaşlar bu arada onun videosunu çekeceğiz ama.
Ben Rise of Kingdoms oynuyorum. Mehmet Clash of Clans oynuyor.
Benim hesabım vardı var ya. Uf, aşırı iyiydi.
Neyse.
Kaybettim onu ya. Şifresi gitti.
Adam üç tane kar yedi lan.
Abi buldum yöntemini. Hı, abi bunlar okçu koymuştu. Allah ya of ya of. Ben bunu milyon yaptım sandım. Kaybettim.
Allah cezanı vermesin. Sandığı şey zannettim.
Ne zannettin?
Ne oluyor oğlum? Bana sıkıyorlar lan.
Ne oğlum?
Oha şuna bak. Şuna bak. Şuna bak.
Ne?
Şuna bak.
Neye bak?
Oğlum ne oluyor?
Sola. Neye bak diyorsun? Canım bana full. Canım bana full sen niye bak diyorsun zaten ya? Kaybettim. Kesin ya. Abi
Öldürdüm. Gerçek adammış bu. Lootlayan ben şunu bir. Lan oğlum sekiz leş olmuş. Oh adamlar emir falan çıktı. O Mehmet'e bak. <laughs>
Abi karakterleri bir türlü ayarlayamadık ya.
Oğlum adam gelmiyor lan hiç.
Var onun.
Oğlum son, son adam tavalıyor mu lan?
Mantıklı. Arkadaşlar
Apo son adam tavalıyor.
Bot bot da
Ne güzel oğlum tava işte. Apo var ya eksi artı yüz, yüz alacak. <laughs>
Niye?
En az en az.
Kaç yaşında?
Dur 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 tavala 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 lan tavala diyoruz oğlum.
Hayır mı patlarım mı?
Nereye gidiyorlar oğlum bunlar?
Cehennemin ta dibine gelecek.
Ben Mehmet nereye gidiyor oğlum Mehmet? Bu Mehmet geliyorsa olmaz abi. Artı otuz altı. Dur lan.
Sen neden diyorsun acaba?
Hepinize hepinize görüşmek üzere arkadaşlar.
O maske de bu.
Bay bay.